Merhaba, bugün size bademcikler, bademciklerin sık iltihabı ve bademcik ameliyatlarından söz edeceğim. Bademciklerimiz dil kökünün iki yanında lenfoid sistemde kısmen savunma mekanizmalarına katkısı olan yapılardır. İlk karşılaşma yeridir. Öncelikle dış etmenlerle ilk karşılaşıp bir takım koruyucu faktörlerle tepki veren yapılardır. Ancak bunun sık sık bu ilk durak olması nedeniyle sık sık enfeksiyon olması bir süre sonra savunma sistemine katkısından ziyade bu enfeksiyonların odağı haline gelmesi, boyutunun büyümesi nedeniyle bir fayda yerine zarar verir hale gelmektedir. Bu nedenle bu bademciklerin büyümesi ve tekrarlayan enfeksiyonlar bazen bademcik ameliyatına kadar bizi götürebilmektedir. Bademciklerin özellikle hem çocuklarda hem erişkinde yılda dört beş kezden fazla atak olması, bir enfeksiyon atağı olması, volüm etkisi yani hacim, hacminden dolayı e, gerek uyku apnesi, gerek rahat soluk alıp verememe gibi nedenlere yol açması ya da tek taraflı olarak bademciklerin büyümesi, asimetri tıpta her zaman asimetrik büyüme e, hekimler tarafından önemsenir. Bademcik ameliyatı gerekliliğini ortaya koyar. E, bu arada bademcik enfeksiyonlarında e, en sık etkenler viral etkenlerdir. İkinci sırada bakteriler gelir. Bu da bilinenin aksine e, daha az sıklıkla antibiyotik kullanmamız gerektiğini bize söyler. Bademcik ameliyatlarında bu bahsettiğim e, durumlarda genel anesteziyle e, erişkinde ve çocukluk çağında uygun vakalarda bademcik ameliyatı her yaş grubunda yapılır. Eğer e, bu doku vücuda bir odak olarak zarar veriyorsa e, bununla ilgili ciddi sıkıntılar yaratır. Özellikle alt solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığı, e, eklem rahatsızlıkları, kalp rahatsızlıkları ve sistemik döküntülerden cilt hastalıklarına kadar birçok e, problemin e, ana kaynağı olabilir. Böyle durumlarda atak sayısı yılda üçü dördü geçen ve e, kişiye katkıdan ziyade zarar veren bir bademciği e, mutlaka e, bademcik ameliyatı, tonsilektomi dediğimiz ameliyatla alıyoruz. Genel anestezi uygulanır. Ortalama ameliyat süresi otuz beş kırk dakikadır. Ameliyat öncesi gerekli anestezi uzmanı ve gerekli doktorlarla tüm e, iletişimler kurularak, e, gerekli tetkikler de yapılarak ameliyat e, yaklaşık otuz dakikalık bir süreyle gerçekleştirilir. Genelde uygun vakalarda ameliyat yapıldığında, sabah yapıldığında öğleden sonra takibi uygun vakalarda kanama kontrolü de e, yapılarak hastalarımız taburcu edilir.
Ameliyat sonrası en çok karşılaşılan sorun tabii ki ameliyat sahasında ağrıdır. Bunu da bir takım e, ilaçlarla atlatıyoruz. Artık fayda vermek yerine savunma sistemine katkısı olmak yerine vücuda zararı olan bir odak olarak, enfeksiyon odağı olarak, hacim olarak zararı olan bademciklerin e, mutlaka alınması gerekir. Bu konuda direnmenin e, herhangi bir kişiye katkısı yoktur. Mutlaka hekim görüşlerine e, uymakta fayda vardır. Sağlıklı günler dilerim.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.